Merhabalar, bugün bu videoda sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihinde meydana gelecek olan Mars-Uranüs etkileşiminden bahsedeceğim. sekiz Şubat sabah saatlerinde Mars ve Uranüs arasında yüz yirmi derecelik çok güzel bir açı oluşacak. Bu açının etkileri neler olacak? Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Bunlara ilişkin bir video paylaşmak istedim. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar veya yeni karşılaşmış olan arkadaşlar varsa abone olarak desteklerini gösterirlerse çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil tuşuna basarak bildirimleri açarlarsa yeni gelen videolardan da anında haberdar olmuş olurlar. Evet, sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihinde saat sıfır üç civarında Mars ve Uranüs arasında yüz yirmi derecelik bir açı oluşacak. Mars bir müddettir biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Venüs'le çok yakın bir pozisyonda ilerlemekte, özellikle Venüs Retrosu bittiğinden beridir. Gezegen kümelenmesi olduğundan bahsetmiştim geçtiğimiz videolarda. Venüs ve Mars'ın, Merkür ve Plüton'un, Güneş ve Satürn'ün kombinasyonuyla beraber ilerleyen bir sistem hakim şu an gökyüzünde. Ve sekiz Şubat tarihinde Mars-Uranüs arasında tam bir e, üçgen açı kalıbı oluşacak. Aynı zamanda yedi Şubat'ta, e, yedi Şubat ve sekiz Şubat civarında Ayın da Boğa burcunda ilerlemesi ve Ay-Uranüs kavuşumu da bu e, üçgen açıya eşlik ederek e, sistemi destekliyor olacak. Biliyorsunuz Mars Oğlak burcunda e, yüceldiği bir konumda, dolayısıyla kendi potansiyelini daha net bir şekilde ortaya serebiliyor. Venüs'le etkileşimde olması özellikle para kazanma konusunda, kaynaklarımızı artırma konusunda, yeni ilişkilere başlama konusunda, herhangi bir girişimi başlatma enerjisine e, hakim olma konusunda bizleri tetiklemekte. Yani uzun vadeli projelere adım atmak, e, sorumluluk aldığımız konulara e, girizgah yapmak adına aslında Mars'ın Oğlak Burcu transiti oldukça etkileyici gözüküyor. Burada e, tabii Mars ve Uranüs iki hızlı e, gezegen, esasında etkileri aniden e, tezahür eden iki gezegenden bahsediyoruz. Dolayısıyla özellikle sekiz Şubat tarihinde haritamızda e, Mars ve Uranüs'ün bulunmuş olduğu alanlarda, yani Oğlak ve Boğa burcu alanlarında çok güzel e, başlangıçlara imza atabiliriz. Ani başlayan durumlar e, söz konusu olabilir. Özellikle on bir ila on beş derece arasındaki e, etkileşimler tetikleniyor. Burada e, on ila on bir derece ve on iki derecelerin çok yoğun bir şekilde destekleneceği bir süreçten geçmekteyiz. Boğa burcunun, Oğlak burcunun ve Başak burcunun özellikle bu derecelerinde kişisel gezegenleri olanlar buradan son derece güzel etkiler alacak. Burada aynı zamanda Başak Burcu'nun dokuz derecesinde bulunan verteksinde bu üçgen açıya yine üçgen bir görünüm yaparak gökyüzünde büyük bir toprak üçgeni oluştuğunu görüyoruz.
Büyük toprak üçgenleri özellikle sağlam başlangıçlar, istikrar barındıran konularda sistemin büyük desteğini sunar bizlere. Vertex zaten kadersel olarak, kader kapısı olarak adlandırdığımız ve sistemin bize hediyesi ve karşımıza çıkardığı durumları içermekte. Aynı zamanda Jüpiter'in burada apex noktası olduğunu da görüyoruz. Vertex Jüpiter karşıtlığıyla beraber sistemin bize sunacağı bir şans, bir fırsat olma ihtimali çok yüksek. Bu etkileşimle beraber esasında şu anda hali hazırda bu görünümler altındayız. Venüs Retrosu'nun bitmesi, Merkür Retrosu'nun bitmesiyle beraber Aslan Dolunay'ına kadar geçecek olan bu hafta enerjilerin çok yoğunlaştığı, hızlı başlangıçların hakim olduğu bir hafta olacak. Burada Mars-Uranüs etkileşiminin tesiri tabii ki en büyük paya sahip ve Venüs'ün Mars'la kavuşumu, aynı zamanda bugün itibariyle Ay'ın Uranüs'le kavuşumu ani gelişecek olayları işaret etmekte. Burada Venüs-Uranüs üçgeni de değerlendirecek olursak çok kadersel aşkların, çok kadersel projelerin başlayacağını ifade edebiliriz. Özellikle Venüs ve Mars Oğlak Burcu'nda tutkulu başlangıçları ifade eder. Vertex ile etkileşimine baktığımız zaman bu başlangıcın, bu karşımıza çıkan kişinin, durumun, olayın veya olgunun oldukça kadersel olacağını gösteren bir etmen ve Uranüs'le beraber bunun şok edici bir şekilde, ani bir şekilde, sürpriz bir şekilde hayatımıza girmesi söz konusu olabilir. Tabi bununla beraber sosyal medya üzerinden, teknolojik cihazlar üzerinden veya iletişim kanallarıyla beraber bu tarz haberlerin alınması da mümkün. Biliyorsunuz hali hazırda Merkür-Plüto kavuşumunun etkisi de var. Yani çok önemli haberler, kararlar, önemli gündemler, bomba etkisi yaratabilecek, şok etkisi yaratabilecek haberler ve gündemlere karşı da şu an gökyüzü açık vaziyette. Ancak Evet, gökyüzü açık vaziyette, ancak Güneş-Satürn kavuşumu bizleri biraz bunaltıyor ve daraltıyor. Sorumluluklarımız, mesuliyetlerimiz, e, yapılması gerekenler listemiz e, ve üzerimizde hissetmiş olduğumuz baskı ve manipülasyon bizleri biraz zorluyor. Özellikle Şubat ayında Satürn-Uranüs karesinde yoğun bir şekilde hissediyor olacağız. iki bin yirmi bir senesi boyunca hissetmiş olduğumuz kareden bahsediyorum. Bu da haliyle bu yeni e, sürprizler, yeni gelişmeler, yeni mucizeler her neyse e, bunları belki de çok büyük coşku ve sevinçle karşılamamıza izin vermeyecek gibi gözüküyor. Ancak bu süreçte karşımıza çıkan bu abartılı durum, bu büyük olay her neyse e, burada kaderin e, parmağının olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü Vertex bu noktada e, köşe noktalarını tutuyor Jüpiter'le beraber arkadaşlar. Burada özellikle toprak ve su gruplarının sekiz ila on iki derecesi arasında gezegen dizilimleri bulunanlar gerçekten çok büyük şanslar, fırsatlar elde edebilirler. Özellikle geçtiğimiz aylarda Venüs ve Merkür Retrosu ile beraber kendini nadasa bırakan arkadaşlar ve bir dizi talihsizlikler silsilesi yaşamış olanlar Önümüzdeki Aslan Dolunay'ından önceki Aslan Dolunay'ının videosunu da sizlerle paylaştım. Dinlemediyseniz mutlaka dinleyin, bundan bir önceki videodur. O da kadersel temaları çok yoğun bir şekilde içinde barındıran, biraz da on dokuz Kasım tarihindeki tutulmayı tetikleyen bir dolunay olacak. Biraz etkileri sert olacak. Bu dolunay öncesinde bize nefes aldıracak güzel haberler kapıda gibi gözüküyor açıkçası. sekiz Şubat tarihi itibariyle bu enerjiyi en yoğun şekilde hissedeceğiz ama hafta boyunca aslında bizler bu etkinin, bu enerjinin altında olacağız. Ve dolayısıyla yeni başlangıçlar için, yeni adımlar için, ani gelişmeler ve sürprizler için oldukça etkileyici bir zaman dilimi olacaktır. Burada Mars-Uranüs etkileşimiyle beraber özellikle teknolojiyi kullanarak yeni başlangıçlar içerisinde bulunmak, ilerici bir fikir, ilerici bir görüş, farklı bir vizyon ve farklı bir bakış açısıyla ilerlemek adına da fırsatlar söz konusu. Burada açık ve orijinal fikirlerin desteklendiği bir süreçten bahsediyoruz arkadaşlar. Bilhassa gruplar, kalabalıklar ve kolektife dair çalışmaların destekleneceği ve bu, bu tarz başlangıçların uygun olacağı bir süreçten bahsediyoruz. Bugüne kadar denenmemiş, bugüne kadar keşfedilmemiş yol, yöntem, durum her neyse bunlara ilişkin aslında sıra dışı bakış açılarının hakim olacağı bir süreci de içeriyor. Astrolojiye dair de güzel etkileşimler var. Astrolojik anlamda da astrolojik çalışmalar, astronomiyle alakalı konular yine gündemde olabilir. Özgürlük temalarının çok fazla ön plana çıkacağını söyleyebiliriz. Yani bireysel özgürleşme, ilişkide özgürleşme, seni özgürleştirecek ilişkiye veya duruma çekilme gibi etkileşimlerde yine bu görünümle beraber kendisini gösterirken bilim ve mühendislik alanlarında da aslında yeni buluşların, yeni icatların, yeni adımların atılması adına bir takım fırsatlar söz konusu olacak. Cesaret göstermek, girişimci olmak, kendini öne atmak ve ileri bir fikrin bugün de temsilcisi olmak adına şanslar varken aynı zamanda Venüs-Uranüs etkileşimiyle beraber de çok ani başlayan açık ve özgürlükçü ilişkiler adına da kadersel temaların desteğini arkamızda hissediyor olacağız arkadaşlar. Evet, Jüpiter'in de bu üçgen açıya altmış derecelik güzel açıları olduğunu ancak vertekse bir karşıtlığı olduğunu ve gökyüzünde Venüs-Mars kavuşumu, Uranüs-Ay kavuşumu, Jüpiter ve Vertex arasında bir uçurtma kalıbı açısı olduğunu söyledik. E, bu oldukça şanslı bir e, açı kalıbıdır. Özellikle Jüpiter Vertex noktasında, yani balık başak aksında e, büyük bir sistematik mesaj olduğunu iletiyor bizlere. Hepimiz doğum haritamızda balık ve başak aksını e, kontrol edebiliriz. Bu alanda kadersel bir şans, kadersel bir fırsat, e, bizi yeniliğe, özgürlüğe, marjinaliteye götüren bir e, oluşumdan bahsediyor olacak.
Dolayısıyla sistemin aslında kolektif enerjinin, sistemin ilahi planın bir desteğini hissediyoruz burada. Şifa alanında, bilhassa şifalanma kanalında yeni yol ve yöntemlerin etkili olacağı bir süreçte söz konusu olacaktır. Sağlık problemleri yaşayanlar varsa alternatif tıp yöntemleri de bu anlamda oldukça iyi çalışacak gibi gözüküyor gökyüzü enerjilerini ele aldığımız zaman. Yeni yollar aramaktan vazgeçmeyin. Karşınıza çıkan sürprizlere açık olun. Yeni fırsatlara ve daha önce denenmemiş durumlara, daha önce dahil olmadığınız gruplara, ilişkilere dair kendinize şans ve fırsat tanıyın derim. Ve böylelikle günün enerjilerinden de istifade etmiş oluruz. Evet, bugüne dair söylemek istediklerim bunlar. Umarım hepimiz için şanslı etkilerin olduğu harika bir gün olur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz sevgiler.